Evet, ben de hamburgeri nasıl biliyor şey biliyorsunuz. Annemle bir ara hamburger yemeye geldik. Ama ben böyle 4-5 yaşlarındayım. Sizler. Bir beni dinleyin, ki sus. Yarısını veririz, gelin Neyse, ben bunu o kadar çok seviyorum ki biliyorsunuz. Ben annemden kolayca istiyorum, o alıyor. Ben de istiyorum, evet. o alıyor. Neyse, yani hamburger yersen de, de benim annemle böyle... kadar çok sevdim ki. Ya diyelim dört hamburgerle. Ne oluyor? Oh Büyük ketçap sıktı. Artık onu yemezsin. Sen çikolata alacağım onu ben alacağım. <laughs> <Ne>? Sonra. <laughs> yani YouTube'da bin aboneye <laughs> Bak bakın bana. Bugün Facebook günü yaptık. Lezzetli <laughs> mi? Bu ikinci, üçüncü patatesleri. Kaçıncı? Sen de bakıyor musun? Bak. İnşallah güzel. Ben bir saat, üç saat, iki saat kurbatan yedim şu kokuda. Sorasam mıydın? Evet. Yusuf da okulda ne yedin sen bugün? Ben karnım gidiyor. bir şey. Başka kendi Başka ne yedin? Başka oğlum. mı? Evet. Ne kadar? Hım, çift kağıt geldi. Sen ne aldın? 20 TL harcadım. Ben kendimi de yazdım. Tamam. Ne? Bir bak. Birinci hmm. seviyede yapıldı mı? Aynen. Öykü sen bugün çok güzel yemek yedin. Ne yapayım sana? Aa biz anahtarı unuttuk ya onu anlatsana benimle. Biz tam e, bizim evden çıktık barlamların evine gidiyoruz. İsim değiştireceğiz. Bir baktık yarı eve gelmişiz. Anahtar yokmuş. 3 saat boyunca her yeri aradık. Bütün sokakları gezdik artık oraya gidecektik. Neyse bağıralım işte annemi aradı. Annem de aradı. Sonra bağıralım tekrar dedim annemi aradı ve bulduk anahtarı. Evet. çok sevindik ya. Yoksa gelemeyecekti kuzum bunlar yemeye. Değil mi Öykü? Hıncıkla gelsin dediler ya. Hmm, evet. Benim ve Yusuf çok uslu oldukları için ve benim sözümü çok dinledikleri için o yüzden bugün istedikleri burger'a geldiler. Bir de onlara dondurma alacağız sonra. Öykü de çok uslu bir kız değil mi Öykü? Dur.